Hazreti İdris'in hayatı ve hikayesi. Hazreti İdris'in peygamber olarak geldiği topluluk Kabil soyundan gelmekteydi. Hazreti İdris peygamberin duası, mucizeleri, özellikleri ve kıssası. Hazreti İdris'in hayatı, hikayesi, mucizeleri merak edilen konulardan biridir. Hazreti İdris, Allah tarafından insanoğluna gönderilen üçüncü peygamberdir. Son peygamber olan Hazreti Muhammed'e kadar çok sayıda peygamber dünyaya gönderilmiştir. Hazreti İdris peygamberin en önemli mucizesi bulutlarla konuşmasıdır. Peygamberler arasında sahip olduğu bu özellikle dikkat çeker. Mucizesine göre Hazreti İdris yağmur yağdırmak istediği zaman bulutlarla konuşurdu. Böylece gökten dolu dolu yağmur yağardı. Biz de bu mucizesi ve hayatı ile son derece dikkat çekici olan Hazreti İdris'in hayatı ve hikayesini, İdris peygamberin duası, mucizeleri, özellikleri ve kıssası hakkında merak edilenleri sizler için araştırdık. Zamanında Allah'ın emirlerini insanlara iletmek için birçok peygamber gönderildiği bilinmektedir. Her peygamber farklı özellikleri ile dikkat çekmiştir. Bundan dolayı hangi peygamber olursa olsun hakkında bilgi sahibi olmak çok önemli görülmektedir. Doğal olarak Hazreti İdris hakkında da detaylı bir şekilde araştırma yapıldığı herkesçe bilinmektedir. Araştırma yapan kişilerin ulaşmış oldukları bilgiler ise çok değerlidir. Çünkü Hazreti İdris birçok olayı yaşamı içerisinde görmüştür. Hazreti İdris'in hayatı ve hikayesi. Hazreti İdris'in ismi birçok yerde geçmektedir. Çünkü hayatının önemli bir bölümü döneminde yaşayan insanlara yol gösterici olarak geçmiştir. Bu yüzden Hazreti İdris'in merak duyulan hayatını öğrenmek oldukça yararlı görülmektedir. Hazreti İdris Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen bir peygamber olarak bilinir. Allah tarafından insanoğluna gönderilen üçüncü peygamber Hazreti İdris aleyhisselam olmuştur. Babil doğumlu olan Hazreti İdris'in Şit aleyhisselamın oğlu olduğu görülür. Ayrıca Hazreti Adem'in de altıncı kuşaktan torunu olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında Hazreti İdris'in babası olan Şit aleyhisselamın da adı Kur'an'da geçmektedir. Hazreti İdris'in peygamberlik yaptığı dönemde kendisine toplam otuz sayfa suhuf indirildiği bilinir. Hazreti İdris'in amacı ise Kabiloğullarına Allah'ın dinini öğretmek ve yaymaktı, onlara tek doğru yolun Allah'ın dini olduğunu anlatması gerekmekteydi. Ancak bunu yapmak hiç de kolay değildi, çünkü o dönemin insanı başka inançlara sahipti ve Allah'ın doğru yolunda gitmeye karşı çıkıyorlardı. Hazreti İdris peygamber ne kadar uğraşsa da Kabiloğullarından sadece iman eden bin kişi bulabilmişti. Hazreti İdris peygamberin duası, mucizeleri, özellikleri ve kıssası ise Hazreti İdris'in hayatı ve hikayesi. İdris peygamberin duası, mucizeleri, özellikleri ve kıssası. İdris peygamber diğer peygamberler gibi çok önemli işler başarmıştır.
Özellikle ettiği dua ile nasıl bir peygamber olduğunu insanlara kolayca göstermiştir. Çünkü Hazreti İdris insanlara yararlı bir şekilde geçen hayatında çok önemli olaylar yaşamıştır ve birçok mucizeyi de gerçekleştirmeyi başarmıştır. Hazreti İdris peygamberin duası: Ey Rabbim! Sen güneşten sorumlu bulunan meleğe yardımcı ol, sıcak onu rahatsız ediyor olmalıdır, üstelik ağır olsa gerek, sen o meleğe kuvvet ver ve yükü hafif olsun, mekanı ise serin olsun. Bu duanın üzerine Allah Hazreti İdris'in duasını kabul etmiştir. Allah'a edilen dualar samimi ve inançlı bir şekilde edilirse eğer kabul edilme şansı olur. Bu yüzden Hazreti İdris'in duası insanlara çok önemli bir örnek olmuştur. Edilen dualar Allah'a ulaşır ve sabreden kişilerin duası mutlaka bir gün kabul edilir. Burada inanç ve sabır çok önemlidir. İdris peygamberin mucizeleri, özellikleri ve kıssası. Hazreti İdris peygamberin en önemli mucizesi bulutlarla konuşmasıdır. Peygamberler arasında sahip olduğu bu özellikle çok dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Hazreti İdris yağmur yağdırmak istediği zaman bulutlarla konuşurdu. Böylece yağmur suları dolu dolu boşalırdı. Hazreti İdris peygamberin bir diğer mucizesi ise melekler ile konuşması olmuştur. Hazreti İdris peygamber olmasının yanı sıra çok iyi bir terziydi, ayrıca astronomi ve matematik ile de uğraşmıştır. Hazreti İdris'in peygamber olarak geldiği topluluk Kabil soyundan gelmekteydi. Onlara doğru yolu göstermeye çalışsa da çok az kişiyi ikna edebilmiştir. Hazreti İdris öldükten sonra göğe yükselmiştir ve halen yaşadığı düşünülür. Sema'nın dördüncü katında yer aldığı bildirilmiştir ve orada kıyametin kopmasını beklemektedir. Hazreti İdris peygamber diğer peygamberler gibi çok önemli işler başarmıştır. Özellikle ettiği dua ile nasıl bir peygamber olduğunu insanlara kolayca göstermiştir. Çünkü Hazreti İdris insanlara yararlı bir şekilde geçen hayatında çok önemli olaylar yaşamıştır ve birçok mucizeyi de gerçekleştirmeyi başarmıştır. İdris peygamberin en önemli mucizesi bulutlarla konuşmasıdır. Peygamberler arasında sahip olduğu bu özellikle çok dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Hazreti İdris yağmur yağdırmak istediği zaman bulutlarla konuşurdu. Böylece yağmur suları dolu dolu boşalır ve bereket yağardı. Hazreti İdris peygamberin bir diğer mucizesi ise melekler ile konuşması olmuştur. Hazreti İdris peygamber olmasının yanı sıra çok iyi bir terziydi. Ayrıca astronomi ve matematik ile de uğraşmıştır. Hazreti İdris'in peygamber olarak geldiği topluluk Kabil soyundan gelmekteydi. Onlara doğru yolu göstermeye çalışsa da çok az kişiyi ikna edebilmiştir. Hazreti İdris'in aleyhisselam Babil taraflarında doğduğu rivayet edilir. Hazreti Adem'in aleyhisselam altıncı kuşaktan torunudur. İdris aleyhisselam peygamberlik vazifesi gelmeden evvel de ibadette meşgul olurdu. Salih kimselerle beraber bulunur, geçimini el emeğiyle bizzat temin ederdi.
İnsanlık tarihinde ilk defa dikiş dikme, yani terzilik mesleği İdris'le aleyhisselam başlamıştır. İçinde yaşadığı toplum, Kabil soyundan gelen bir cemaat idi, maddeten ve manen çok bozulmuştu. Şidin aleyhisselam gösterdiği yoldan ayrılmışlar, kulluk vazifesini terk etmişlerdi. Her türlü haram ve kötülüğü, helal sayarak işliyorlardı. Hak yolundan ayrılan bu kavme Cenab-ı Hak, İdris aleyhisselam peygamber olarak gönderdi. Kendisine otuz sahife nazil oldu. Allah'ın emir ve yasakları bildirildi. İdris aleyhisselam, bu ilahi emir ve yasakları cemaatine tebliğ etti. Melekler, İdris aleyhisselam cemaatler halinde ziyarete gelirler, onunla görüşüp sohbet ederlerdi. Kendisinin, tahminen bin kişi kadar mümin cemaati vardı. İdris aleyhisselam, kavmine hikmetli sözler ile nasihatlerde bulunurdu. Bunlardan bazıları şunlardır: akıllı kimsenin mertebesi yükseldikçe tevazu artar. Akıllı kimse, başkasının aybına bakmaz, kişinin aybını yüzüne vurmaz, malı çoğaldıkça, mağrur olup ahlakını bozmaz, nefsini temiz tutmayanın, aklı yok demektir. Ahiret ile dünya sevgisi asla bir arada bulunmaz, dua ettiğiniz zaman niyetiniz halis olsun, kendisi, ömrünün sonuna doğru semaya ref edilmiştir, kaldırılmıştır. Bu husus, Meryem suresinin elli yedinci ayetinde şöyle ifade edilir: Biz onu yüksek bir mekana kaldırdık. Bu yüce mekandan maksat, Allah Teala'ya yakın bir mertebeye veya cennete, veyahut da dördüncü kat semaya kaldırılmasıdır. Nitekim bu konuyla alakalı şöyle bir hadis-i şerif vardır. Ben Mira'da dördüncü kat semaya çıktığımda, İdris peygamber ile karşılaştım. Cibril bana, bu gördüğün İdris'tir, ona selam ver, dedi. Ben de ona selam verdim, o da benim selamıma cevap verdi.